Arkadaşlar merhaba. Şimdi ikinci videomuzla devam edelim. İlk videomuzda line komutunu öğrenmiştik. Line'la çizgiler nasıl çizilir, nasıl ölçülendirilir buna baktık. Şimdi ikinci komuta geçelim. Ben circle'la devam etmek istiyorum. Circle'ları öğrendikten sonra, yani circle, çember ve yayı öğreneceğiz. Ondan sonra bir örnekle bu konuyu da hızlıca bitirmiş olacağız. Nedir çember? Şu şekilde seçiliyor menüden. Ve bizden çember çizeceğimiz noktanın merkezini istiyor bizden. Atıyorum merkezi şurada olan bir çember çizelim. Tıklıyoruz. Merkezi çizildi. Ve bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar çekip bırakıyoruz. Veya çemberde nedir ölçü? Yarıçaptır veya çaptır. Bunu şurada görüyorsunuz. Sağda radius veri istiyor. Oraya radius'a mesela 30 yazıp 30 yarıçaplı bir çember çizmiş oluyoruz. Gördünüz. Oraya girdiğimiz için ölçülendirmesini de yaptı. Bu ölçülendirmenin line'den öğrendiğimiz kısmıyla bir diğer şekli neydi? Üzerine şu şekilde çift tıklayıp açılan özellikler menüsünden şuraya yarıçapı ne yapıyorduk? Girebiliyorduk. Burada ölçülendirme yapıldığı için burayı kapalı tutuyor. Silelim isterseniz ölçülendirmeyi. Delete. Şimdi çift tıklayalım. Bakın burası açıldı şu an. Oraya mesela 45 yarıçaplı bir circle çizmiş olduk. Şu şekilde büyütüp küçültebiliyorum. Veya merkezinden tutup istediğim yere taşıyabiliyorum. Devam edelim. Başka bir circle alalım. Eş merkezli. Şunun merkezi üzerine tıklayalım. Yukarı doğru çekelim. Bakın eş merkezli ne yaptık? Bir circle çizmiş olduk. Yani iç içe iki circle eş merkezli. Bunların da yine ölçülendirmesini hızlıca yapabiliriz ama bakın şurada bir constraint atama var. Yani ölçülendirme. Bunu da kullanarak şu şekilde bakın. Dış çemberimiz 68 çaplı. Bunu düzeltelim. Mesela 70 yapalım. 70 çaplı. Ve tekrar tıklayıp içeriği de atıyorum 50 çaplı bir çember haline getirelim. Güzel. Şimdi bir çember daha alalım şuraya.
Biraz daha yakın alalım. Bir şey deneyelim. Line komutunu anlatırken hatırlarsanız bir tangent line'dan bahsetmiştik. Yani teğet doğru. Nedir teğet doğru? İki eğriyi birleştiren doğru parçası. İki eğriyi de kesen, teğet kesen doğru parçası. Bir tane daha alalım. Şu şekilde. Yeri gelmişken bunu da görmüş olduk. Şimdi şunu şöyle biraz sola çekelim. Scroll'a basılı tutup ekran üzerinde hareket ettirdiğimizde elimizi ne yapıyor? Taslağı istediğimiz noktaya sürüklüyor. Şu alana. Şimdi circle'ın farklı three point circle. Şu şekilde hızlıca. Siz kendiniz de bunları deneyerek, yani circle çizmenin birden fazla yöntemi var. Line çizmenin olduğu gibi. Şu da koordinatları vererek çizme. Şu 3 tane doğru line olduğunu düşünün. Bunların üçünü birden kesen bir circle çizme. Çok kullanılmıyor bunlar. Ama bilmenizde fayda var. Sadece üzerine tıklayıp buraya çekerek görebilirsiniz ne işe yaradığını. Şimdi önemli olan işte bizim için şurada yay komutu. En basit haliyle arc şurada en sağdaki. Neden önemli? Birçok makine elemanı çizilirken yaylar kullanılıyor. Başka şeylerde çizilirken. Yani yaylar önemli bizim için. Yayı çizerken de tıpkı circle'da olduğu gibi bir merkez noktası belirliyoruz. Şurası yayın başlangıç noktası ve bitiş noktası. Tabi bunun bir merkezi olduğu için bunda bir çapı veya yarı çapı var. Bakalım ölçülendirmeye. Evet. Çapı yaklaşık 43 olan bir yay çizmişiz. Bir tane daha çizelim. Ne yapıyoruz? Herhangi bir noktayı tıklıyoruz. Ve bitiş noktası. Alın size yay. Şuradan eş merkezli, şu çembere eş merkezli bir yay çizelim. Evet. Eş merkezli. Ne yapıyoruz? Yaylar çizebiliyoruz. Devam edelim. Yayın yine farklı versiyonları. Aynı yayı 3 nokta göstererek de ne yapıyoruz? Çizebiliyoruz. Tamam. Şimdi line'ları gördük. Circle ve yayın nasıl çizildiğini hızlıca gördük. Bunları kendiniz pratik ederek bakın. Şimdi ben bunların tamamını silip hemen bir örnek üzerinde bu üç komutu deneyelim istiyorum. Görüyorsunuz sol tarafta katı bir modelimiz var ve sağ tarafta bu modele ait sketch var. Catia'da şu sketch'i çizip buradan kolaylıkla şu modele geçiş yapabiliyoruz. Bunu göstereceğiz. Çok basit. Şu çiziliyor. Bir komut tıklanıp şu derinlik veriliyor. Bu kadar basit Catia'da. Şimdi sağ tarafta sketch'e bakalım. Sketch'imiz line'lardan bir adet circle ve bir adet yaydan oluşuyor. Ölçülendirmeleri yapılmış.
Çizimimizi bekliyor. <laughs> Öyle diyelim. Hemen çizmeye başlayalım isterseniz. Yani prensip olarak ben çizime başladığımda genelde alt taraftan başlarım. Yukarı doğru devam ederim. Ve alt tarafta sol taraf tercih ederim. Yani sol alttan sağ üste doğru bir çizim. Tabi çizim durumuna göre. Yani şu an için, şu şekil için en mantıklı olan sol alttan başlayıp sağ üste doğru bunu geliştirmek. Zaman içerisinde pratik kazanacaksınız siz de. Şimdi başlayalım. Hızlıca ona en yakın şekli. Şuradan önce line'ı seçelim. Nasıl bir şey verilmiş? Şuradan aşağı doğru. Buradan şöyle. Şöyle. Şöyle işte aklımızda kaldığı kadarıyla çizelim. Daha sonra düzeltmeleri yaparız. Şu şekilde sanırım bir şey verilmiş. Şöyle 45 derecelik bir açı gibi bir şey hatırlıyorum. Ve şöyle şuradan şöyle bir şey. Şurada bir circle ve burada bir arc'ımız var. Bakalım şekle. Şimdi ölçülendirme. Evet, hemen hemen şöyle yukarı doğru ve şurada arc, şurada yay. Tamam. Şimdi hemen ölçülendirmelere girelim. Şura 30, bir sağa 75 ve şu başla şu başı arasını 150 vermiş bize. Şunu çift tıklayalım. Bakın 35 diyor. Biz bunu 30 yapalım. Şura için 75. Şu baş ile şu baş arasını 150. Tabi istersek biz bunu şurayla şurası 150, 75, 30, 105 şurası 150'den 105'i çıkarıp şuraya 45 yapıp da bunu da yapabilirdik yani. Ama şekilde o şekilde verilmiş. Biz de o şekilde bitirelim istiyoruz. Şurayla şura arası 150. Şu uzunluk 30 muydu? Bakalım tekrar. Tamamı 30. Şu ara parça 20. Yani şurası 20 milimetre. Şura ile şu üst arası 30 milimetre. Tabii şunu seçtikten sonra iki noktayı tıklamamız arada şu işaretin, yani ölçülendirmenin açılması için yeterli oluyor. Ekstra bir kontrol tuşuna falan basmamıza gerek yok. Devam edelim. Evet, bakın şu 10 birim nedir? Şu noktayla, şuradaki noktayla şu çizgi arası 10 milimetre olarak verilmiş. Hemen o noktayı seçelim. Şu noktayla şu çizgi arası şura çift tıklayalım. 10 milimetre. Güzel. Devam edelim.
Ve şura ne kadar şura? Bakın bu yayımız yarı çapı 30 olan bir yay. O zaman şu arası çaptır. Yarı çap 30'a çap 60 birimdir. Yani şu noktayla şu nokta arası nedir? 60 birim. Hemen verelim. Şura, yani burada milimetre kullanıyoruz. Birim derken 60 milimetre. Kaçmış bu? 60 milimetre. Güzel. Şunun derinliğini vermiş mi bakalım. Derinlik. Ya evet. Şura ve şura arası ne demiş? 8 milimetre. Hemen şurayı tıklayarak şu şekilde dışarı çıkaralım. Ve şuraya ne diyelim? 8 milimetre. Burayı da verdikten sonra şunla şu aynı hizada olmalı. Bakalım ölçüye. Şimdi şu nokta ile şu nokta arası 30 olarak verilmiş. Bu noktadan sonra şuraya kadar da şunun yarı çapı kadar bir mesafemiz olacak. Yani 30 artı 15. Bunun çapı, şurada çap işareti 30 verilmiş. Yarı çap 15. Şu noktayla yani öyle diyemeyiz. Şöyle diyelim. Şunun verilmiş aslında basitçe. Şurası 50 milimetre. Yani en alttan şunun bittiği nokta şurada gördüğünüz gibi 50 milimetre verilmiş. Direkt girelim. Hesaplamaya gerek yokmuş. Yani şurayla şu üst nokta arası ya da şöyle yapalım direkt. Şurası 50 milimetre. Tamam. Peki şura kaç milimetre? Oraya bakalım. Evet. 50 ise 30'u buradan düşersek oraya ne kalacak? 20 milimetre. Şu noktayla şu arası 30'du. Ve şu noktayla en üst 50 ise şuraya ne kalacaktır? 20 milimetre. Bunu da girelim. Tamam. Bura belli zaten. Nereden belli? Şu iki nokta arası 150 milimetreydi. 60 milimetre buradan düştü. Ne kaldı? Şu noktayla şu dış 90 kaldı. 10 da buradan düştüyse bura nedir? 80 milimetre. Bunu yazmamıza gerek yok. Şimdi şunun merkezinden merkezine bir çember çizeceğiz. Geri gelmişken hemen axis komutunu kullanalım. Nedir bu? Yardımcı bir eleman. Gerçek bir eleman değil. Bak. Eksen takımı gibi. Eksen aslında gibi değil de takım. Şöyle bir eksen çizelim buraya. Ve bu eksenin şuraya uzaklığını 30 alalım. Ara 60 idi. Biz 30 alıyoruz. Böylece bunu ne yapmış oluyoruz? Ortalamış oluyoruz. Şura ve şura arasına ortaladık. Tamam. Tekrar. Şimdi bakın şurayı tutmaya çalışıyor. Yani aynı hizadayız demektir. Şöyle Yaparsak, bakın bu iki eksen takımının kesişim noktası nedir? Tam bunun ortası. Merkezimizin merkezini buraya alacağız. Yani circle'ımızın merkezini şu şekilde circle'ı seçelim. Bakın her ikisi de eğer turuncu olursa tam merkezdeyiz demektir. Evet. Bu şekilde bir yakalayamıyorum ama evet, yakaladım gibi. <laughs> Evet, biraz uğraştırdı ama tabi bunu da kolay yolunu öğreteceğiz. Şimdi tam merkezledik. Şuradan yarı çapı 15 girelim. Çapımız 30'du. Ne yaptık? Şuradaki şekli çizmiş olduk. Yarı çapı 30 olan, daha doğrusu çapı 30 olan çemberimizi merkezleyip oturtmuş olduk. Şimdi bunu eş merkezli bir yay çizersek, hemen çizelim. Önce şuradan yay komutumuzu alalım. Şuradan eş merkezli yayın başlangıç noktası bura ve bitiş noktası bura. Ne yaptık? Merkezini seçtik. Başlangıcını seçtik. Bitişini seçtik. Ve yayımızı da çizmiş olduk. Yayın ölçüsünü de girelim. Şu şekilde şöyle. Gerek yok. Oradaki o eflatun mor renge dikkat ederseniz ölçüsü verilmiş olan, ölçüsü bilinmiş olan, bilinen bir elemanı tekrar ölçülendirmeye çalıştığınızda Catia programı o şekilde bir hata yaptığınızı gösteriyor. Teknik çizimde bir kez ölçülendirilen bir şey ikinci kez ölçülendirilmez. Bakın burada zaten buraya 60 vermişsin. Neden bir daha buna yarı çap ya da çap veriyorsun diyor. Ve bizi uyarıyor renkle. Ve biz onu tekrar siliyoruz. Şunu şöyle biraz görünür bir yere alalım. Tamam. Böylece şeklimizi bitirmiş olduk. Verilen örnekte line'lar, çember ve yay kullanılarak çizim isteniyordu bizden. Çizimi biraz küçük yaptık herhalde. Şu şekilde yapsak daha net görünecekti. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi ne yaptık? Çizimimizi bitirdik. Şurada bir hatamız var. Hemen. Bakın burası çok büyük. Biz bunu 8 olarak vermiştik. Değişmiş sanırım. Veya vermeyi unuttuk. Evet. Şu an tamamen aslıyla birebir olmuş oldu. Daha sonra buradan solid modele geçmeyi öğreteceğiz. Şuradan bir iki komut daha öğretip. Genel olarak Sketcher'da çizim bu şekilde yapılıyor. Verilen bir elemanın çizimi yapılıyor, ölçülendiriliyor. Ve bu ölçüler bir noktaya bağlanıyor. Genelde şuna olan uzaklıklarını şu an biz bağlamadık. Öğreteceğiz onu da.
Hemen hemen solid katı modele geçmeye hazır gibiyiz. Bu şekilde bir çizimi rahatlıkla yapabiliyorsanız ki kolay, katı kısma geçebilecek durumdayız demektir. Biz de bir ders sonra herhalde geçmiş olacağız buna. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.